Hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugünkü arabamız Alfa Romeo Giulietta T C R. En sevdiğim arabalardan bir tanesi. üç yüz elli beygir. Indianapolis Motor Speedway Cup'ta yarışacağız. Yine Amerika'dayız, Indiana. Arabamız üç yüz elli beygir. Bakalım nasıl performans sergileyeceğiz. Oo. Ses muhteşem. Güzel bir atakla kalktık. Ama burada frenlememiz lazım çünkü <laughs> çok s-, sert bir, yine dokunduk. Neyse, biliyorsunuz virajlarda bayağı araba geçiyoruz. Evet. on birinciliğe kadar çıktık. Bende de Giulietta var arkadaşlar ama benimki yüz yetmiş beygir. Bu üç yüz elli beygir olunca tabii yani bir misli daha güçlü. İnanılmaz gidiyor. Burada bile iki yüzü geçtik. Ki benim araba en fazla iki yüz yirmi gidiyor. O da yokuş aşağı. Evet arkadaşlar. Hop, birinci olduk galiba. Bu virajları çok seviyorum. Şimdi burada güzel bir düzlük var. Bakalım gazlayalım ne yapacak. Bakalım iki yüz kırk falan olacak mıyız? Olacağız herhalde, evet. Olduk bile. iki yüz altmış da olacak herhalde, evet. Bu düzlük çok güzel. iki yüz yetmişi gördü galiba. Virajları da güzel. Birçok arabadan daha iyi dönüyor. En azından dünkü Ferrari'den daha iyi gidiyor virajlara. F sekiz Tributo'ydu galiba, değil mi? Evet. Vallahi daha iyi virajları. İçine girelim. İçi basit gözüküyor ama orijinal herhalde böyle değildir. Demek ki o çayırlara çıktık yine.
Rengi de güzel. Sevdim arkadaşlar. Yine birinci olduk. Tribünler adımızı haykırıyor. Evet, yine iki yüz elliyi geçtik. Evet, birincilikle bitirdik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipte kalın. Sevgi ve saygıyla kalın. Ünümüz arttı yine. Evet, yine birinci olduk.